Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar Pelin'le şu an yeni tripodumuzla çekiyoruz. Bilmiyoruz görüntü ayarı nasıl olacak. İyi olacak diye düşünüyoruz. Bilmiyorum değil mi Pelin'ciğim? Şöyle bir dergimiz var. Bunu Pelin buldu.
Dur üstünde yazanı okuyayım.
Hello Kitty'nin and Friends, yani şöyle Cadılar Bayramı için yapmışlar.
Cadılar Bayramı.
Halloween için. Şöyle içinde neler var bilmiyorum. Ve işin şey yanı sihirli dergi yazıyor. Korkunç eğlenceli paket. Şöyle sihirli dergi korkunç eğlenceli paket ne varmış? Hayalet parti süslemeleri, korkunç komik dergi çıkartmalar, çocuk yok Cadılar Bayramı şeker kutusu, parti davetiyeleri, masa süsü, hediye etiketleri, cadı şapkası ve sihirli asa.
Dur dur.
Arkadaşım bayağı çok şey varmış. Pelin'cim istersen bir de böyle bir çıkalım ekrana. Sabit duralım. Bunu ekran fotosu olarak alayım. Oluyor mu?
<laughs> Alayım. Yamuk mu?
Yamuk.
Hı?
Şu an iyi. Evet, yeterli.
Yok yok, kamera yamuk.
Şimdi yani bilmiyorum.
Dur dur dur.
Evet, şimdi Pelin açıyor. Güzel aç Pelin, tamam mı? Ha bu arada nereden aldım? Migros'tan aldım arkadaşlar. 150 lira bu tekti. Bunu da Pelin son anda buldu.
Hani bu çok kötü.
Sakin açalım lütfen.
Ben ne yapıyorum?
Sakin açıyoruz. Aa, arkası yalnız gerçekten şöyle Halloween'e uygun turuncu renkli.
Ha, bekle bekle bekle. Anne bana verir misin?
Pelin'cim diğerlerini hep sen çıkartmıştın. Biraz da ben çıkartayım.
Ha, tamam. Ben bakmıyorum.
Şimdi Pelin'e ben vereceğim. Aa, ama nasıl vereceğim onları? Neyse ben şu an hepsini bir çıkarttım arkadaşlar. Aa, anahtarlık çok güzelmiş yalnız. Bir şey söyleyeyim mi?
Stickerlar böyle. Sticker.
Pelin'cim bak içine.
Sen sticker'a bak. <gasps>
Arkadaşlar bakınız içinde şeyler. Bir şeyler yani şu kutunun kendi içinde. Şöyle bal kabaklı bir şey var.
Ama çıkartmalar çok güzel.
Ama ben şu an onu açmak istemiyorum. Sen açmak istiyor musun?
Ah!
Bence şu kutuyu şu an bozmuyor. Anahtarlık.
Anahtar. Anne bunu çıkartayım mı şu yuvarlağı?
Şimdi hemen bunu çıkartabilirsin. Evet, bu anahtarlık arkadaşlar. Güzel bir anahtarlık. Sihirli Gece Partisi, sen de davetlisin diyor.
Çıkardım. Şurayı da çıkartıyorum.
Küçük yeri de çıkardım.
Oo, bir sürü şeyler var arkadaşlar.
Böyle.
Pelin bu ne güzelmiş. Korku Partisi davetiyeleri. Arkadaşlar şöyle davetiyeler var.
Arkada da bir şeyler var.
Şöyle önü. Arkada da davetlisin diye, Cadılar Bayramı'na davetlisin diye yazılar var.
Aa, bu tam ben.
Kuromi mi?
Hı hı.
Kuromi. Ondan sonra ne bu? Melody.
Anne dur ben hepsini.
Hello Kitty. Bayağı şey.
Anne bir.
Çok güzelmiş yalnız.
Ha.
Gerçekten çok beğendim.
Şunu bilmiyorum.
Göster istersen.
Şunu bilmiyorum. Melody yok.
O da Melody aslında.
Yok. Cinnamoroll mudur nedir artık, öyle bir şeydi o. Şunu da bilmiyorum.
Şunlar da
Bu Melody. Bekler misin?
stickerlar. <laughs> Bekliyorum.
Bir dur.
Tamam, durdum.
Aa, burada yazıyor mu? Ha, yazmıyor.
Yok, yazmıyor.
Bu Hello Kitty zombi ama.
Evet, zombi.
Bu Kuromi. Bunu da Melody.
Hepsini Cadılar Bayramı'na uyarlamışlar ve çok güzel olmuş ama çok beğendim.
Bunlar işte. Anne bak bunlar da.
Bunlar da stickerlar arkadaşlar. Çıkartma.
Hani bunlar da şey kapısı sanırım.
Tamam, bunlar çıkıyor, kesiliyor, bir şeyler yapılıyor. Zaten hepsi burada koparılıyor.
Hayır. Bu etiket midir nedir artık bilmiyorum.
Bak. Hayır, etiket değil. Bak şurada şey var. Çıkarıyorsun.
Burada neden etiket yazıyor?
Ha?
Burada niye hediye?
Bilmem. Ama bak arkada şey var. Yazı var.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar bakınız. Şöyle şunlar için de şöyle yazmışlar. Kimden kime diye burada not geçiyorlar. Ve gerçekten ben bu dergiyi çok çok beğendim.
Şöyle bir tane sticker.
Bu ne böyle?
Bir tane daha çıkmıştı.
Allah Allah.
Ver bakayım.
Aa, bu ne?
Buna kesiyoruz.
Cadı şapkası.
Buna kesiyoruz anneciğim.
Ama ne için?
Bilmiyorum.
Ha, parti süslemeleri. Çok ilginç. Şöyle parti süslemeleri var. Kesiyoruz onları. Arka tarafında yine aynı şeyler var. Tamam. Aa, o ne?
Cadı şapkası ve sihirli asa.
Şapkası ve asa. Burada kesim yerleri var arkadaşlar. Ona göre keseceğiz. Bu da arkası arkadaşlar. Şöyle ve çok güzel. Gerçekten ben bu dergiyi çok beğendim.
Bekle.
O ne?
Şuna bak.
Bu da şapkanın devamı.
Bu da şapkanın devamı.
Evet. Cadı şapkasının devamı. Şöyle. O ne?
En yakın arkadaş bilekliği. Arkadaşlık bilekliği.
Ha, bileklik. Öyle mi?
Hı hı.
Ne yazıyor? Ha, şunu şuraya takacakmışız.
Bunu da bana.
Evet, çok güzelmiş ama arkadaşlar bakın hakikaten ne kadar güzel. Şöyle. Arkası da böyle. O ne? Ha, onu gösterdik.
Bunu göster.
Hello Kitty doğan çocuk mu? Dur. Hadi benimle derinlere dal.
Sen ona bak.
Öykü. Arkadaşlar bu bir öykü. Burada Hello Kitty'ler var bir sürü. Çok güzel. Başka?
Anne ben şunu bir okuyayım mı? Bak burada bir şey var.
Dur şunu gösterelim anneciğim. Şöyle. Bu öyküyü şu an bunların hepsi öyle.
Benimki çok kötü kokuyor.
Böyle. Yalnız bu hepsi öykü ama içindeki resimleri de göstermek istiyorum. Burada bir boyama var etkinlik olarak.
Yani bir dur.
Şöyle. Ne yapalım Pelin'cim? Ay çok güzellermiş. Çok güzel gerçekten. Aa, bunlar da çok güzelmiş. Kes çıkar yapıştır diyor. Bayağı güzelmiş yani. Ben beğendim açıkçası. Şöyle. Dur bakalım. Saklama Pelin, gördüm.
Ha.
Şöyle.
Bende yok ki.
Evet, bir tane Hello Kitty ama balık. Bunlar da güzelmiş. Çok fazla etkinlik var gerçekten. Ben çok beğendim. Şöyle. Şöyle ve arkası da böyle arkadaşlar. Bu denizaltı için yapmışlar ve çok güzel olmuş. Bu ne?
Ama dur ben göstereyim.
Gece partisi, sen de davetlisin diye bir şey var.
Onu da ben göstereyim. Onu da ben göstereyim.
Bakalım. Bunu da sen göster bakalım.
Şimdi burada bir şey yazıyor.
Ama göster istersen.
Böyle bir tane etkinlik var galiba. Burada da böyle bir şeyler yazıyor.
Tamam. Cadılar Bayramı burada yazıyor.
Beni bekler misin?
Yok.
Bunlar böyle etkinlik midir? Okuma şeyleri.
Bu ne? İksir atölyesi. Ama okuyorum, sana gösteriyorum orayı. İksir atölyesi.
Evet. Burada boyuyorsun.
Tamam, al bak burada yazanı o zaman sen söyle.
Nerede? Nerede yazıyor? Göremiyorum.
Bak işte esrarengiz bulmaca.
Ha.
Şurada direkt çevirdiğim için görünüyor. Hellokittyandfriands burada. Burada ne? Bu evde şeker de şaka da var. O. Bu bir etkinlik arkadaşlar.
Evet.
Şeker de varmış, şaka da varmış. Ya bu gerçekten hakikaten yani böyle bayağı Pelin'le beraber güzel vakit geçirebileceğimiz bir dergi bence. Burası çok değişik.
Dur burada ne yazıyor? Dat dat
Çok değişik, bilmiyorum.
aldım.
Farklı, bayağı farklı.
Bak burada şey var. Ne? Yemekle ilgili bir şey var, bilmiyorum.
Bakayım.
Şurada. Şöyle arkadaşlar.
Şöyle.
<laughs>
Şöyle.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten ben bu dergiye bayıldım. Aa, onu gösterdik mi? Bu ne?
O origami.
Bunu göstermedik. Ya bu tabii bu bizim origamimiz. Tamamen karıştırdım arkadaşlar. Yalnız ben bu Hello Kitty and Friends yani Halloween dergisine bayıldım. İçinde gerçekten bir sürü şey var. İçindeki zaten şunun aslında açıyoruz. Açtığımız zaman görünecek. Açalım mı Pelin'cim?
Ağaç.
Şöyle açayım ben şurasını arkadaşlar, size göstereyim. Ya ama tamamen açmak istemiyorum çünkü ben bu kutuları kullanıyorum. Aa, arkadaşlar bakınız içi. İçinde de kesiyoruz. Şu bal kabağı var. Şurada Melody'nin şeyini yapmışlar bu şekilde. Evet, tam bir Halloween partisi.
Anne.
Ne yaptın? Evet, ben çok beğendim. Aşırı beğendim. Ve rengi zaten çok çok güzeldi. Dışı pembe, içi turuncu. Halloween'le birleştirmişler ve çok güzel bir şey yapmışlar. Evet, çıkanları tekrar gösteriyorum.
Bu ne?
Şapkası. Şöyle, bu da şapkası ve arka tarafı harika. Şurada ayrı bir aktivite var. Şurada arkadaşlarına davetiye göndermen için bir şeyler var ve çok güzel olmuş gerçekten. Burada Sihirli Gece Partisi, bu da çok güzel bir dergi olmuş. Burada da arkadaş bilekliği var. Buraya yazıyoruz bir notlar sanırım. Bunu da buraya yapıştırıyoruz ve bileğine sevdiği arkadaşlarına Pelin veriyor. Şimdi burada iki tane var. Biri Pelin'in olacak, biri de arkadaşının seçtiği bir arkadaşına yapmayı düşünüyorum. Bu neydi?
Şunu ben geri
Pelin, bunu ilk defa gördüm.
Sticker.
Arkadaşlar bir sticker daha. Bunu ben yeni görüyorum tabii ki. Şöyle.
Ben sana hani gösterdim, beni dinlemiyorsun.
Olabilir. Çünkü o kadar kaptırdım kendimi. Şurada da var. Çok güzel bir sticker. Evet, orada çok güzel bir anahtarlık var.
Anahtarlık.
Onu da çok beğendim.
Ben bunu çantama koyacağım.
Koy. Ve ben gerçekten bu dergiyi arkadaşlar çok beğendim.
Basacağım.
Çok beğendim.
He.
Ben bu arada kaç dakika olmuş göremiyorum Pelin.
12 14.
Ben bu dergiye açık söylüyorum 10 üzerinden 10 veriyorum.
Anne bak.
Hello Kitty çok güzel bir Halloween dergisi yapmış.
Anne. Dur. Ya uçması lazım ben bunu.
Hellokitty gerçekten değil mi? Çok güzel bir Halloween dergisi yapmış.
Evet.
Bunu ben 10 üzerinden 10 veriyorum. İçinde çıkanlar harika.
Ben de.
Ve ben bunu Migros'tan tesadüfen Pelin son anda buldu.
Ben de 10 üzerinden 10 veriyorum. Ay şunu da göstersene.
Sihirli dergi diye 150 lira ve çok çok iyi içindeki aktiviteler için.
Çim adamını da göstersene.
Çim adamlarımızın son durumları böyle arkadaşlar. Bu çok güzel büyüyor fakat bu yavaş büyüyormuş.
Bunun hiç çıkmadı.
Bunu hiç bilmiyoruz nasıl olacak.
Yok, hiç çıkmadı.
Daha hiç çıkmadı. Şöyle bir paketimiz var. Origami. Ama bu videoyu kapatacağım. Mutfaktan çok sesler geliyor. Biz neden kapatmadık?
<laughs>
Anne ne yapıyorsun? Origami.
Dur ben şu kabını çıkarayım.
Tamam, zaten bitiriyoruz. Şöyle bir sugar paketi hazırladım ve içinde bir sürü şeyler var. Diğer videolarda da bunları açacağız arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyoruz. Pelin oradayken kapatabilirsin anneciğim. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.